Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizleri bir tanıyalım Mehmet Bey. Ardından da bu serüven hikaye nasıl başladı bundan bahsedeceğiz.
iki bin on birde ben bu işe başladım.
Hı hı.
Robot dingili üzerine.
Hı hı.
Asıl mesleğim, baba mesleği dökümcülük.
Evet.
Biraz onunla yetiştim. on bir yaşımdan beri çırak şeyini orada yaşadım ben.
Hı hı. Hı hı. Babanın yanında öğrendik aslında bir nevi.
Sonradan tabii ki, tabii ki döküm üzerine onun yanında öğrendim.
Hı hı.
iki bin on birde kendime ait iş yeri açaraktan bu iş, bu aynen, aynen bu iş yerini kurdum dingil üzerine.
Hı hı. Yani bulunduğumuz yerimiz aslında değil mi, iş yerimiz? Hı hı.
Ee, yavaş yavaş kademe kademe kendimi yükselttim.
Değişik bir sektör, açık konuşayım.
Aynen.
Bu sektörde daha önceden bir röportajım yoktu. İlk defa sizinle yapıyorum.
Evet, evet.
Bu anlamda benim gibi belki bilmeyenlere bilinçlendirmek adına ve bilgilendirmek adına nedir bu römork dingilleri dediğimiz sistem?
Bu, bu römork dingilleri ziraatta kullanılan tarım aletlerin e, römorkların altına takılan dingil kısmı.
Hı hı.
Tekerler bu kafalara takılıyor. Yük de tamamen dingil üzerine bindiği için yükü çekiyor.
Hı hı. Güzel. Siz bunu burada yapıyorsunuz aslında.
Yük, tabii ki, tabii ki. Yani insanın kalbi gibi.
Oha, çok güzel.
İnsanın can damar kalbi mesela en hassas bölümü.
Evet.
Kasa üzerinde de dingildir yani. Şimdi sipariş geldiğinde önce dökümlerimiz dökülüyor.
Hı hı.
Döküm, döküm halde. Ee, buraya geliyor. Burada dökümler tornada işlemeye başlıyor.
Hı hı.
Ölçüye göre romanlar, cart bölümü. İşledikten sonra demir aksamlar siparişe geliyor. Miller, aks miller dediğimiz burada kaynak bölüme göre merkez lamalar kaynıyor.
Hı hı.
Boru aksamlar kesimiyle beraber önce akslar kaynama yapıyor boruya.
Hı hı.
Ondan sonra tornada çıkan işlemiş malzeme burada matkaplarla deliklenip ondan sonra bijonlar, romanlar çakılıp montajı giriyoruz.
Hı hı.
Montaj kısmı bittikten sonra önce kontrolü yapılıyor. İşte boşluğu, sıkılık şeylerini onlara ayarını yaptıktan sonra en son kalite kontrolü geçtikten sonra bunu müşteriye hizmetine sunuyoruz. Şu an altı kişiyiz.
Hı hı.
Bayanlarla, erkeklerle beraber, elemanlarımızla beraber bu üretimi, yani bu dingili ortaya çıkartıyoruz. Yani yoktan var etme durumu var.
Harika. Hı hı. Ne kadar sürede hazırlanabiliyor? Yani bir termin vermemiz gerektiğinde bu ne kadar bir süre alıyor?
İşte bizim, bizim günlük yapılan bir adetimiz var. Günde dört tane şu an standart çıkarıyoruz.
Hı hı.
Ee, ek siparişler geldiği zaman onlar da aynı şekilde dışarıdan dökümler olsun, miller olsun dışarıda işletip burada montaj kısmında sadece kolay oluyor.
Hı hı.
İşte dört ile on adet olarak günlük olarak çıkartma yapıyoruz.
Hı hı.
Bu başarının sırrı öncelik aile.
Güzel.
Ailemiz, yanında duran eş dostlarım.
Hı hı.
Bunlar zaten yanında olduğu zaman her zaman sen kuvvetlisin yani.